Yeter be abi.
Rezil olduk. Rezil olduk, rezil.
Takma Ediz, takma. Boş ver.
Takma mı? Kaç defa söylenecek sana topu elinde tutma diye? He?
Sen de her maçtan, her yenilgiden sonra bir suçlu arama artık Ediz.
Vay vay vay. Serhat.
Ya bırakın abi, herifler kaydı işte bizi.
Hadi be abi, hepiniz beş para etmez ödlek adamlarsınız. Ayrılacağım lan bu takımdan.
Ne alakası var Ediz ya? Spor bu. Basketbol oynuyoruz. Hem yani yenmek de var, yenilmek de. Boks müsabakası değil ki bu. Kazanmak da var, kaybetmek de. Biz de kaybettik. Hem de ezile ezile yenildik. Anla artık bunu ya.
Şey pardon, ben Koray Bey'e bakmıştım da.
Ee, buyurun ben yardımcı olayım.
Bu konu seni aşar Serhat. Bu arada arkadaşlar dinozorların selamı var.
Merhaba Koray Hocam, ben Çağla Görgün.
Merhaba Çağla Hanım.
Peki beni hatırladınız mı?
Nereden?
Siz Karşıyaka Lisesi'nin koçluğunu yaptığınız sıralarda ben de kız takımındaydım.
Ah Çağla, sol forvet oynuyordu. Zaman zaman da pivot oynatıyorlardı seni.
Evet, hatırladınız.
<laughs> Benim hatırladığım ama e, agresif, böyle çok yetenekli olmasına rağmen o yüzden sık sık hata yapan bir kız çocuğu hatırlıyorum ben.
<laughs> Peki programı beğeniyor musunuz?
Evet, çok.
Harika. O zaman her hafta bir spor adamını tanıttığımız bir bölüm olduğunu da biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
İşte bu haftaki spor adamının siz olmanızı istiyorum. Hayatınızla ilgili röportajlar yapacağız. Dostlarınızla, oyuncularla konuşacağız. Sizi çekeceğiz.
Peki tamam, ne zaman çekiyoruz?
Şimdi.
Üç, iki, bir, kayıttayım Çağla Hanım.
Buyurun hocam.
Aa, önce bayanlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle röportaj için teşekkür ederim. Bir. Önce oyuncuydunuz, daha sonradan kulüp antrenörlüğü. Peki ya şimdi?
Şimdi ne?
Yani neden büyük bir kulüp değildi? Bir lise takımı.
Bravo, bravo. Çünkü çocuklar bana saygılı ve dürüst.
Peki ya kendi çocuğunuz?
Hayır, yok.
Neden evlenmediniz mi?
Hayır, evlenmedim.
Hop!
Ya tecrübe.
Koç.
Deneyim.
Ama o kadar uzak durursan oynayamayız ki. Kaç kaç oldu? Ben unuttum.
Ben öndeydim sanırım.
Kesinlikle eski form yok yani. Balkan şampiyonluğu yılları nerede kalmış?
Hala burada gördüğün gibi.
Peki ya Koray Hocam? Lisedeyken size aşık olduğumu söylemiş miydim?
Aşık mı?
Evet.
Oğlum dans mı etmemiz gerekiyor görmeniz için, anlamadım ki bu işi ben. Aa, aa, aa! Kaptan! Kaptan! Kaptan dön bakayım. Vallahi yok. Kaptan döndü mızraklar. Yoksa bizi hep kandırıyor muydun kaptan? Hadi yürüyün oğlum. Hadi. Vay be. Ben yürüdükten sonra siz de yürüyün. Yürü lan. Oğlum hatun var.
Yeni bir dünya aramak için geç değil. Zaman ve kader güçsüz kılsa da bizi, sapasağlam irademiz var. Çabalamak, aramak, bulmak ve pes etmemek için. Koltuk değneklerini bırakınca ilk adımını atan bir çocuğun heyecanını yaşadım. Kaldığım yerden yeniden başlıyordum. Her yeni bir yıl, yeni kararlar, yeni olaylarla karşılarken bizi.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir